Celcelutiye Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine Cebrail Aleyhisselam tarafından indirilen ilahi bir duadır, bir kasidedir. Celcelutiye kasidesi olarak da geçer. yüz yirmi bir bentten oluşur. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sırasında Sina çölünden geçmesine, o büyük orduyla, elli bin kişilik orduyla giderken ordunun tamamının çölden geçişi sırasında Kur'an-ı Azimüşşan'la birlikte okunmuş olan büyük duadır ve çok büyük sırra ve kuvvete sahiptir. Genel usul olarak kırk gün boyunca gün atlamadan ilk terkibinin yapılması tavsiye edilir. Her Rahmani niyetle ve istekle okunabilecek bir duadır. İçerisinde Sırrı Azam, İsmi Azam'ın sırrı da olmak üzere pek çok gizli bilgiyi ihtiva eden hurufu mukattaların, yani o Kur'an-ı Azimüşşan'ın yirmi dokuz suresinin başında bulunan kesik harflerin sırları ile ilgili pek çok bilgiler veren, hangi Kur'an suresinin hangi sırayla okunması ve akabinde bunun bize günlük hayatımıza faydalarından bahseden, dualama sistemine nasıl girmemiz gerektiği, nasıl salavat çekmemiz gerektiğiyle ilgili pek çok bilgileri içeren ve bunun altında da büyük enerjiyle birlikte insanı destekleyen inanılmaz bir duadır Celcelutiye duası.